Arkadaşlarımız inat etti, vazgeçmedi. Bizler de vazgeçmiyoruz. Özgür basın susturulamaz, arkadaşlarımız derhal serbest bırakılsın.
yirmi gazeteci arkadaşımız bir haftadır haksız ve hukuksuzca gözaltında tutuluyor. Özgür basın geleneğini bu baskılarla susturamazsınız. Arkadaşlarımızı serbest bırakın. Gazeteciliği yargılayamazsınız.
Arkadaşlarımız gerçekleri yazdığı için bir haftadır gözaltında. Özgür basın çalışanlarını derhal serbest bırakın.
Çapemeniya azad nayê astengkirin, çapemeniya azad nayê bêdengkirin.
Özgür basın susturulamaz.
Hakikatin kalemi kırılamaz, özgür basın susturulamaz. Arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın.
Demildest hevalên me berdin. Çapemenî ne sûc e.
Em dibêjin rojnamegerî ne sûc e. Demildest hevalên me berdin.
İktidarın savaş ve şiddet politikalarını görünür kılmak için yaşamları pahasına mücadele veriyorlar. Sadece mesleki faaliyetlerini yürüttükleri için yirmi bir Kürt gazeteci günlerdir hukuksuzca gözaltında tutuluyor. Hak mücadelesi de, kadın mücadelesi de basın özgür olmadan mümkün değil. Ee, gazetecilerin derhal serbest bırakılmasını istiyoruz. Özgür basın susturulamaz.
Bizler de T J olarak e, özgür basın emekçilerinin yanındayız. Bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz.
E, biz H D P'li olarak bütün e, gazeteci arkadaşlarımızın yanındayız ve bir an önce e, gazetedeki arkadaşlarımızı bırakmasını talep ediyoruz.
Tabii ev astengiyan jî çapemeniya azad tu carî serî netewan, a şindayî serî natewîne, her time ber xwe bide, çapemeniya azad tu carî bêdeng namîne.
Bila hemû tevayê dost û dijmin bira tev bizanibe, çapemeniya azad tu keskî nikane dengê wan bibire. Çapemeniya azad li her dereyê tekoşîna xwe bimeşînin, çapemeniya azad dengê wan nayê qutkirin.
Gazetecilik suç değildir. Özgür basın susturulamaz.
Çapemeniya azad dengê heqîqetê ye, kes nikare dengê heqîqetê bide sekinandin.
Bijî çapemeniya azad.
Çapemeniya azad nikare were bêdengkirin.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın yanındayız.
Özgür basın yanındayız.
Hûn nikarin çapemeniya azad bêdeng bikin.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz.
Gazeteciler halkın sesidir, halkın sesi kısılamaz.
Wek xebatkarên çand û hunerê em jî ji rojnamegera re azadî dixwazin, em dibêjin rojnamegerî ne sûc e.
Gazeteciler halkın sesidir, halkın sesi kısılamaz.
Weke H D P'yî li ba çapemeniya azad in û demildest çapemeniya azad bila were berdan.
Özgür basın susturulamaz.
Özgür basın susturulamaz.
Bijî çapemeniya azad.
Rojnamevan dengê heqîqetê ne, dengê rastiyê ne, dengê gel in.
Destê rojnamevanan di kelepçeyan de nayne darizandin. Yekser hevalê me yê rojnamevan berdin.
Gerçekler karanlıkta kalmayacak, özgür basın susturulamaz.
Özgür basına yönelik bu e, hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. E, arkadaşlarımızı derhal serbest bırakın. E, biz gazeteciyiz, gazetecilik yapıyoruz. Gazetecilik yargılanamaz.
Tüm toplumun sesi olan, bütün baskılara rağmen boyun eğmeyen özgür basının yanındayız. Gazetecilik suç değildir.
Çapemeniya Kurd bi binçavkirin û zindanan dest ji rêya heqîqetê bernedane û ber jî nadin. Özgür basın susturulamaz, gazetecileri serbest bırakın.
Toplumu aydınlatan özgür basın susturulamaz, gazetecilik yargılanamaz.
Çapemeniya azad dengê gel e, dengê gel nayê qutkirinê, kes nikare dengê gel qut bike. Bijî çapemeniya azad.
Gazetecilik toplumun sesi ve aynasıdır. Gerçekler karanlıkta kalamaz ve gazetecilik yargılanamaz. Gazetecilik suç değildir.
Özgür basın susturulamaz, gözaltındaki basın emekçilerinin yanındayız dayanışmayla.
Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz. Özgür basın susturulamaz.